Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Karabük Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümünde vermekte olduğum Sağlık Bilişimi dersi kapsamında hazırladığım yeni eğitim serimizin videolarıyla karşınızdayım. Bu eğitim serisinin amacı derslerimize katılamayan öğrencilerimizin evlerinden veya yurtlarından dersleri takip edebilmesini sağlamak ve sınav dönemlerinde tekrar ederek başarılarını artırmalarına yardımcı olmaktır. Derslerimiz sözlü ve örnekler üzerinden ilerlediği için sunumlarda yer almayan pek çok bilgi ve yorum kaybolabilmektedir. İşte bu video serisi bu eksikliği gidermek için ve derslerimizi daha kalıcı hale getirmek için hazırlanmıştır arkadaşlar. Videolardaki seslendirmeleri kendi ders normlarından yararlanarak ve Google Notebook L M kullanarak oluşturdum. Kadın ve erkek sesinin karşılıklı soru cevap şeklinde ilerlemesi sayesinde içerikler daha akıcı ve anlaşılır bir formatta sizlere aktarılmaktadır. Serimizin bu videosunda kişisel sağlık verilerinin korunması, kişisel verilerin korunması kanunu, etik ve dijital okuryazarlık konularına değinmiş olacağız. Umarım faydalı olur. Sorularınız olursa videonun altına yorum bırakabilir ya da iletişim kurallarımıza uyarak e-posta yoluyla bana ulaştırabilirsiniz. Keyifli seyirler dilerim.
Merhaba. Kişisel sağlık verileri, etik ve dijital okuryazarlık üzerine yapacağımız bu detaylı incelemeye hoş geldiniz. Bugün yani hepimizin hayatını doğrudan etkileyen hassas bir alana giriyoruz aslında. Elimizdeki temel materyal, öğretim görevlisi Mehmet Tankül'ün bu konudaki sunumu. Amacımız bu sunumdan yola çıkarak e, sağlık verilerinin ne anlama geldiğini, yasal koruma kalkanlarını, e, işin etik pusulasını ve dijital çağdaki risklerle nasıl başa çıkabileceğimizi anlamanıza yardımcı olmak. Hazırsanız bu önemli konuyu birlikte açalım diyorum.
Kesinlikle çok yerinde bir konu seçimi. Şey, teknoloji sağlık hizmetlerine o kadar entegre oldu ki artık, artık verilerimizin güvenliği sadece bir teknik detay değil, temel bir hak ve hatta zorunluluk haline geldi. Özellikle de sağlık verileri gibi hassas bilgilerin korunması hem bireylerin mahremiyeti hem de kurumların e, sürdürülebilirliği açısından kritik. Yani bir veri sızıntısının yaratacağı güven erozyonunu, yasal sonuçları düşünmek bile yeterli aslında.
O zaman en baştan başlayalım. Sunumda veri, enformasyon, bilgi ve bilgelik arasında bir hiyerarşi kuruluyor. Ham veri pek bir şey ifade etmezken işlenip anlam kazandıkça değeri artıyor, değil mi? Bu bağlamda kişisel veri, biyometrik veri ve özellikle özel nitelikli kişisel veri kavramları öne çıkıyor. Sağlık verisi de tam bu özel kategoriye giriyor sanırım.
Aynen öyle. Sağlık verisinin özel nitelikli sayılmasının temel bir nedeni var. İfşa olması veya yanlış kullanılması durumunda, yani bireyler üzerinde ciddi ayrımcılık riski veya olumsuz sonuçlar doğurma potansiyeli taşıması. Düşünün, elektronik sağlık kayıtlarınız yani E S K'ler, tıbbi görüntülemelerinizin saklandığı P A K sistemleri, hastane bilgi yönetim sistemlerindeki H B Y S tüm geçmişiniz, hatta akıllı saatinizin topladığı o sağlık ölçümleri, bunların hepsi son derece kişisel ve hassas bilgiler.
Evet, çok kişisel.
Bu verilerin açığa çıkması, sigorta şirketlerinin poliçe şartlarından, işe alım süreçlerine kadar pek çok alanda size karşı kullanılabilir. İşte bu yüzden yasalar bu tür verilere çok daha sıkı bir koruma sağlıyor. Çok daha dikkatli olmak gerekiyor.
Bu hassasiyet göz önüne alındığında Türkiye'deki yasal çerçeve nasıl işliyor peki? Sunum doğal olarak Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'na yani K V K K'ya odaklanıyor. Sağlık verileri bağlamında K V K K'nın hangi temel ilkeleri özellikle önemli, neler öne çıkıyor?
K V K K, genel veri işleme prensiplerini belirlerken sağlık gibi özel nitelikli veriler için daha katı kurallar getiriyor. Birkaç kilit nokta var. Mesela kurumların size verinizi neden ve nasıl işleyeceklerini açıkça anlatması gerekiyor. Bu aydınlatma yükümlülüğü. Önemli bir yükümlülük. Genellikle de bu tür hassas verilerin işlenmesi için sizin açık rızanız şart. Ama burada kritik olan bu rızanın gerçekten açık olması.
Açık rıza derken, yani tam olarak ne kastediliyor?
Yani neye izin verdiğinizi bilerek ve özgürce onay vermeniz lazım. Öylesine bir kutucuğu işaretlemekten çok daha fazlası gerekiyor. Bilinçli bir onay şart.
Peki ya acil durumlar? Mesela bilinci kapalı bir hastanın verisi nasıl işlenecek? Orada rıza almak mümkün değil.
İşte orada K V K K istisnaları devreye giriyor. Fiili imkansızlık durumu. Yani kişinin rızasını almanın mümkün olmadığı hallerde. Örneğin bahsettiğiniz acil durumda hayat kurtarmak amacıyla veri işlenebilir. Bu bir istisna. Bir diğer önemli istisnasa verilerin işlenmesinin kanunlarla öngörülmesi. Kamu sağlığının korunması, salgın hastalıkların takibi gibi durumlarda kanunun verdiği yetkiyle rıza aranmaksızın veri işlenebiliyor.
Ama tabii burada bile ölçülülük ve gereklilik ilkeleri hala geçerli. Sınırsız değil.
Anlıyorum. Yani bireyin hakları var ama kamu yararı veya aciliyet durumunda dengeler biraz değişebiliyor. Peki kurumların sorumluluğu ne? Sadece rıza almak yetiyor mu?
Kesinlikle değil. Hayır, yetmez. K V K K veri sorumlusu olan kurumlara ciddi yükümlülükler getiriyor. Bu verileri korumak için hem teknik tedbirler almak zorundalar, işte şifreleme, güvenlik duvarları vesaire, hem de idari tedbirler. Yani politikalar, eğitimler, erişim yetkileri gibi.
İdari tedbirler.
Evet.
Evet. Sunumda da vurgulanan yetki matrisi burada çok kritik mesela. Yani hastanedeki her personel her hastanın tüm verilerine erişememeli. Bir laborantın ilgisi olmayan bir hastanın psikiyatri notlarını görmesi engellenmeli. Bu hem teknik bir kontrol hem de idari bir düzenleme gerektiriyor.
Bu kontroller önemli gerçekten. Peki bu veri koruma meselesi sadece Türkiye'nin gündeminde mi yoksa küresel bir eğilim var? Sunumda uluslararası düzenlemelere de değiniliyor. Elbette, küresel bir konu. Hatta Türkiye'deki K V K K da büyük ölçüde Avrupa Birliği'nin G D P R'ından yani Genel Veri Koruma Tüzüğü'nden esinlenerek hazırlandı. G D P R'ın en dikkat çekici yanlarından biri sadece A B merkezli şirketleri değil, A B vatandaşlarına mal veya hizmet sunan tüm dünyadaki şirketleri kapsaması. Bu inanılmaz geniş bir etki alanı demek oluyor.
Bir dakika, yani Türkiye'deki bir hastane veya bir sağlık uygulaması eğer A B'de yaşayan birine hizmet veriyorsa G D P R'a uymak zorunda mı? Bu gerçekten önemli bir detaymış.
Evet, aynen öyle. G D P R'ın bu sınır aşan etkisi veri korumanın ne kadar küreselleştiğini gösteriyor.
Peki Amerika'da durum nasıl? Sunum HIPAA'dan bahsediyor. Orada nasıl işliyor?
A B D'de ise temel düzenleme HIPAA, yani Sağlık Sigortası Taşınabilirlik ve Hesap Verebilirlik Yasası. HIPAA özellikle elektronik ortamdaki korunması gereken sağlık bilgilerine yani E P H I'ya odaklanıyor ve çok katı teknik, fiziksel ve idari güvenlik standartları getiriyor. İhlaller durumunda ciddi para cezaları ve hatta lisans iptali gibi yaptırımları var. Oldukça caydırıcı. G D P R ile HIPAA arasında temel farklar var tabii. Mesela G D P R genel veri korumayı hedeflerken HIPAA tamamen sağlık sektörüne özgü. Daha niş bir yapısı var.
İlginç bir karşılaştırma. G D P R daha geniş kapsamlı, HIPAA daha sektörel demek ki. Sunumda Kanada ve Almanya örnekleri de var sanırım, değil mi?
Evet, evet. Kanada'da PIPEDA var. Kişisel bilgilerin korunması ve elektronik belgeler yasası. Bu daha çok özel sektördeki ticari faaliyetler sırasında kişisel verilerin işlenmesini düzenliyor.
Almanya'daki B D S G yani Federal Veri Koruma Yasası ise Alman hukukunun mahremiyete verdiği önemi çok net yansıtıyor. Veri korumayı temel bir anayasal hak olarak görüyorlar ve oldukça sıkı kuralları var.
Bu farklı yaklaşımları görünce sanki her ülke kendi önceliklerine göre bir denge kurmaya çalışmış gibi duruyor. Ama yine de ortak bir payda olmalı, değil mi? Hepsinde benzer bir mantık vardır herhalde.
Kesinlikle var. Bunu daha geniş bir çerçeveye oturttuğumuzda tüm bu farklı yasal sistemlerin K V K K, G D P R, HIPAA, PIPEDA, B D S G temelinde benzer ilkeler yatıyor aslında. Nedir bunlar? Bireyin kendi verisi üzerindeki kontrol hakkı, genellikle açık rızayla sağlanıyor bu. Verilerin belirli ve meşru amaçlarla sınırlı işlenmesi, yani amaçla sınırlılık ilkesi, verilerin güvenliğini sağlama yükümlülüğü, gerekli teknik ve idari tedbirlerle ve bireyin kendi verileri hakkında bilgi sahibi olma hakkı, yani şeffaflık. Coğrafya veya yasanın adı değişse de özünde hep bireyin dijital dünyadaki mahremiyetini koruma felsefesi yatıyor.
Yasalar bir çerçeve çiziyor ama işin bir de etik boyutu var, değil mi? Sunumda sağlıkta dört temel etik ilkeye dikkat çekiliyor: Özerklik, yararlılık, zarar vermeme ve adalet. Bunları sağlık verileri bağlamında nasıl yorumlamalıyız, özellikle dijitalleşmeyle birlikte?
Bu ilkeler dijital sağlık çağında daha da önemli hale geliyor kesinlikle. Özerklik, otonomi, bireyin kendi sağlık verileri hakkında karar verme hakkını ifade ediyor. İşte o bahsettiğimiz açık rızanın etik temelini bu ilke oluşturuyor aslında. Sizin verinize erişmeden, işlemeden önce onayınızın alınması, özerkliğinize saygının bir gereği.
Anladım.
Yararlılık, beneficency ilkesi ise sağlık hizmetinin ve teknolojinin hastaya fayda sağlama amacını vurguluyor. Yani iyi tasarlanmış bir elektronik sağlık kaydı sistemi veya doğru çalışan bir karar destek sistemi teşhis ve tedavide yararlılığı arttırabilir. Teknolojinin iyi yönü bu.
Peki ya zarar vermeme? Dijital ortamda bu nasıl bir anlam kazanıyor? Riskler nerede?
Zarar vermeme, yani önce zarar verme ilkesi dijital riskleri doğrudan işaret ediyor aslında. Verilerin sızdırılması, yanlış ellere geçmesi, hatalı bir algoritmanın yanlış teşhise yol açması. Bunların hepsi potansiyel zararlar. Güvenlik açıklarını kapatmak, sistemlerin doğruluğunu sağlamak bu etik ilkenin bir gereği. Çok önemli. Son olarak da adalet, justice ilkesi var. Bu da sağlık hizmetlerine ve bilgiye erişimde eşitliği savunuyor. Veri toplama ve analiz süreçleri belirli gruplara karşı ayrımcılık yapmamalı, herkesin kendi verisine erişim hakkı adil olmalı.
Bu etik ilkeler sunumda bahsedilen dijital sağlık mahremiyeti kavramıyla çok yakından ilişkili o zaman. Yani kişisel bilgilerimize dijital ortamlarda da saygı gösterilmesi ve izinsiz erişilmemesi hakkı. Sunumdaki o zayıf parola kullanmak bile mahremiyet ihlalidir örneği oldukça çarpıcıydı. Basit bir ihmalin etik sonuçları olabiliyor demek ki.
Tam olarak öyle. Zayıf bir parola, yetkisiz bir kişinin sizin belki de en özel, en mahrem sağlık bilgilerinize ulaşmasına olanak tanıyabilir. Bu sadece teknik bir güvenlik açığı değil, aynı zamanda sizin mahremiyet hakkınızın ve özerkliğinizin ihlali anlamına gelen ciddi bir etik sorundur.
Dijital risklerden bahsetmişken sunumun altını çizdiği bir tehlike daha var, sosyal mühendislik. Bu sistemleri değil de insanları hedef alıyor sanırım, değil mi?
Aynen öyle. Sosyal mühendislik, teknik zafiyetleri kullanmak yerine insanları psikolojik olarak manipüle ederek, kandırarak, ikna ederek, bazen korkutarak gizli bilgilere ulaşma sanatı. Örneğin kendini I T departmanından biri gibi tanıtıp parola isteyen bir telefon araması düşünün. Ya da sahte bir acil durum yaratarak bilgi sızdırmaya çalışan bir e-posta. Sağlık sektörü gibi stresli ve yoğun ortamlarda çalışanlar maalesef bu tür manipülasyonlara karşı daha dikkatsiz veya savunmasız olabiliyorlar.
Evet, yoğunluktan fark edilmeyebilir.
Aynen. Maalesef birçok büyük veri ihlalinin arkasında teknik bir hack değil, başarılı bir sosyal mühendislik saldırısı yatıyor. İnsan zafiyeti kullanılıyor.
Bu gerçekten ürkütücü. Demek ki sadece teknolojiye güvenmek yetmiyor. Peki bu risklere karşı nasıl bir kalkan oluşturulabilir? Sunum, bilgi güvenliğinin temelini oluşturan C I A üçlüsünden bahsediyor. Bu ne anlama geliyor C I A?
Evet, C I A üçlüsü bilgi güvenliğinin sac ayaklarını oluşturuyor. Gizlilik, confidentiality, bütünlük, integrity ve erişilebilirlik, availability. C I A. Gizlilik, bilginin sadece yetkili kişiler tarafından erişilebilir olmasını sağlamak demek. Yetkisiz erişme engellemek. Sunumdaki hemşire örneği gibi, bir hemşirenin sadece kendi sorumlu olduğu hastaların kayıtlarına bakabilmesi, diğerlerine bakamaması gizlilik ilkesinin bir gereğidir.
Anladım. Peki bütünlük yani integrity neyi ifade ediyor?
Bütünlük, verinin doğru, eksiksiz ve değiştirilmemiş olmasını garanti etmek demek. Verinin orijinalliği ve doğruluğu. Düşünsenize, laboratuvar sonuçlarınızın sisteme yanlış girildiğini veya daha kötüsü kötü niyetli biri tarafından değiştirildiğini. Bu tamamen yanlış bir tanı ve tedaviye yol açabilir.
Felaket olurdu.
Kesinlikle. Verinin bütünlüğünü korumak hayati önem taşır. Üçüncüsü de erişilebilirlik, availability, A yani. Yani yetkili kullanıcıların ihtiyaç duydukları anda bilgiye sorunsuz bir şekilde ulaşabilmeleri, bilginin hazır olması.
Acil servisteki bir doktorun kritik bir hastanın alerji bilgilerine sistemdeki bir arıza yüzünden ulaşamaması düşünülemez bile. Erişilebilirlik bu yüzden kritik.
Gizlilik, bütünlük, erişilebilirlik. Anlaşıldı. Bu üçünü dengede tutmak gerekiyor demek ki. Peki bunu sağlamak için hangi somut adımlar atılmalı? Sunum parola güvenliğine büyük vurgu yapıyor mesela.
Parola güvenliği gerçekten de ilk savunma hattı. Çok temel ama çok önemli. Sunumdaki ilkeler çok net. Güçlü parola dediğimiz şey e, en az sekiz on iki karakter uzunluğunda olmalı. Büyük harf, küçük harf, rakam ve özel karakterlerin bir karışımını içermeli. Karmaşık olmalı yani. Daha da önemlisi tahmin edilemeyen olmalı. İşte doğum tarihi, isim, bir iki üç dört beş altı gibi şeyler kesinlikle olmaz. Ve periyodik olarak değiştirilmeli. Farklı platformlarda aynı parolayı kullanmak ise devasa bir risk. Bir yer patlarsa hepsi gider.
Evet, bu büyük hata.
Artık standartlaşması gereken bir diğer önlem de çok faktörlü kimlik doğrulama, yani M F A. Yani parolanıza ek olarak telefonunuza gelen bir kod veya parmak izi gibi ikinci bir doğrulama katmanı eklemek güvenliği ciddi oranda artırıyor. Şiddetle tavsiye edilir.
Evet, M F A gerçekten yaygınlaşıyor, görüyoruz. Peki parola dışında hangi teknik tedbirler var? Şifreleme, loglama, antivirüs, güvenlik duvarı gibi kavramlar geçiyor sunumda. Bunlar ne işe yarıyor?
Evet, bunlar da kritik diğer katmanlar. Şifreleme, encryption, veriyi yetkisiz kişilerin okuyamayacağı bir formata dönüştürür. Kriptolama yani. Özellikle veriler depolanırken, at rest veya ağ üzerinden iletilirken, in transit, şifrelenmesi çok önemli. Hassas veriler için şart. Loglama kaydı tutma, sistem üzerinde yapılan her işlemi kaydeder. Kim, ne zaman, ne yaptı, hepsi kayıt altında. Bir güvenlik ihlali olduğunda bu loglar olayın nasıl gerçekleştiğini anlamak ve sorumluları bulmak için paha biçilmezdir. Delil niteliği taşır.
İz sürmek için yani.
Aynen. Antivirüs ve anti-malware yazılımları, özellikle hastaneleri ve sağlık kuruluşlarını sıkça hedef alan o fidye yazılımları, ransomware gibi zararlı yazılımlara karşı koruma sağlar. Güncel tutmak şart tabii. Güvenlik duvarı, firewall ise kurumun ağı ile dış dünya arasına bir set çekerek yetkisiz erişim girişimlerini engellemeye çalışır. Bir nevi dijital kapı bekçisi.
Tüm bu teknolojik kalkanlar önemli ama sosyal mühendislik örneğinde konuştuğumuz gibi insan faktörü hala devrede sanki. Teknoloji tek başına yeterli mi sizce?
İşte bu çok kritik bir soru. Güvenlik zincirinin en zayıf halkası genellikle teknoloji midir yoksa insan mıdır? Çoğu uzman cevabın insan olduğu konusunda hemfikir. Maalesef öyle. Bu yüzden sunumun da altını çizdiği idari tedbirler en az teknik tedbirler kadar, hatta belki de daha fazla önem taşıyor.
Tüm çalışanların siber güvenlik riskleri, gizlilik politikaları, güvenli parola kullanımı, şüpheli e-postaları tanıma gibi konularda düzenli ve etkili eğitimler alması şart. Sadece bir kere değil, sürekli.
Evet, farkındalık önemli.
Kesinlikle. Kurum içinde net, anlaşılır ve herkesin uymakla yükümlü olduğu veri güvenliği politika ve prosedürleri oluşturulmalı. Yazılı kurallar olmalı. Ve tabii ki bu kurallara uyulup uyulmadığını, sistemlerde bir açık olup olmadığını düzenli olarak kontrol etmek için iç ve dış denetimler yapılmalı. Yani teknolojiye yatırım yapıp insanı eğitmemek, dediğiniz gibi kapıyı kilitleyip pencereyi açık bırakmaya benziyor. Çok doğru.
Çok doğru bir benzetme gerçekten. Tüm bu önlemlerin, politikaların ve teknolojilerin etkinliği galiba bir başka kavrama daha bağlı. Dijital okuryazarlık. Sunum bunu nasıl e, tanımlıyor? Nedir bu dijital okuryazarlık?
Dijital okuryazarlık, dijital teknolojileri sadece kullanabilmekten çok daha fazlası aslında. Sunumun tanımıyla bu araçları ve platformları etkin, güvenli, eleştirel ve etik bir biçimde kullanma becerisi. Yani dijital ortamdaki bilgiyi sadece tüketmek değil, aynı zamanda onu doğru anlamak, güvenilirliğini sorgulamak ki bu eleştirel olmak demek, analiz etmek, gerektiğinde içerik üretmek ve sorumlu bir şekilde paylaşmak anlamına geliyor. Çok yönlü bir beceri seti bu.
Bu tanım konuyu sadece teknik veya yasal bir mesele olmaktan çıkarıp bir yetkinlik ve farkındalık meselesine dönüştürüyor. Hem sağlık çalışanları hem de hastalar için geçerli o zaman bu, değil mi?
Kesinlikle. Herkes için geçerli. Sağlık çalışanları için dijital okuryazarlık, hasta verilerini güvende tutmak, doğru sistemleri etkin kullanmak, o sosyal mühendislik tuzaklarına düşmemek ve etik ilkelere uygun davranmak anlamına geliyor. Hastalar, yani biz kullanıcılar için ise sağlık uygulamalarını kullanırken hangi izinleri verdiğimizi anlamak, İnternette gördüğümüz sağlık bilgilerinin doğruluğunu teyit etmek, kendi verilerimizin nasıl kullanıldığı konusunda bilinçli olmak ve haklarımızı bilmek demek. Yüksek dijital okuryazarlık seviyesi hem bireysel güvenliğimiz hem de genel sağlık sisteminin güvenliği ve etkinliği için temel bir gereklilik haline geldi artık. Kaçınılmaz.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayacak olursak, bugün Öğ R K Gör Mehmet Tankül'ün sunumu üzerinden epey bir yol kat ettik. Sağlık verisinin neden bu kadar değerli ve korunması gereken bir varlık olduğunu konuştuk. Özel nitelikli veri dedik. Türkiye'deki K V K K ve dünyadaki G D P R, HIPAA gibi düzenlemelerin bu korumayı nasıl sağlamaya çalıştığını inceledik. Farklı ama benzer amaçlı yaklaşımlar gördük. İşin sadece yasallarla bitmediğini, özerklik, yararlılık, zarar vermeme ve adalet gibi temel etik ilkelerin dijital dünyada da ne kadar önemli olduğunu vurguladık.
Bilgi güvenliğini sağlamanın yolunun o meşhur C I üçlüsünden, yani gizlilik, bütünlük ve erişilebilirlik dengesinden geçtiğini anlattık. Parola güvenliği, şifreleme gibi teknik önlemler kadar eğitim, politika ve denetim gibi idari tedbirlerinde vazgeçilmez olduğunu anladık. İnsan faktörünü unutmadı. Ve tüm bunların sağlıklı işleyebilmesi için hem profesyonellerin hem de bizlerin dijital okuryazarlık seviyesini yükseltmemiz gerektiğini fark ettik.
Gerçekten de konunun birçok katmanını ele aldık, güzel bir özet oldu. Şimdi bu derinlemesine bakışın ardından dinleyicimizin de üzerine biraz kafa yorması için bir soru bırakalım mı?
Harika olur.
Peki, o zaman soru şu. Dijital sağlık verilerimizin güvenliğindeki asıl büyük risk sizce nerede yatıyor? Teknolojinin kendisindeki potansiyel açıklarda mı, güvenlik zafiyetlerinde mi? Yoksa biz insanların, kullanıcıların, çalışanların yaptığı hatalarda, dikkatsizliklerde veya farkındalık eksikliğinde mi? Yani kendi dijital alışkanlıklarınızı ve sağlık verilerinizle ilgili etkileşimlerinizi düşündüğünüzde bu dengeyi kişisel olarak nasıl görüyorsunuz? Teknolojik risk mi, insan riski mi daha ağır basıyor? Bu sorunun tek bir doğru cevabı olmayabilir tabii ki ama üzerine düşünmek sanırım kendi dijital ayak izimiz konusunda daha bilinçli olmamıza yardımcı olabilir.
Çok yerinde bir soru oldu. Bu zihin açıcı sohbet ve değerli katkılarınız için çok teşekkürler. Umarız bu detaylı inceleme hepimizin kişisel sağlık verilerimizin mahremiyeti ve güvenliği konusundaki farkındalığını arttırmıştır. Dikkatiniz için teşekkür ederiz.